sizi imanınızdan sonra inançsızlığa döndürmek isterler. Buna rağmen siz Allah'ın buyruğu gelinceye kadar onları bağışlayın ve hoşgörülü olun. Hiç kuşkusuz Allah her şeye gücü yetendir. Namazı kılın ve zekatı verin. Kendiniz için önceden gönderdiğiniz her hayrı Allah katında bulacaksınız. Kuşkusuz Allah yapmakta olduklarınızı çok iyi görendir. Onlar, Yahudi veya Hristiyan olanlardan başkası kesinlikle cennete girmeyecek dediler. Bu onların kuruntusudur. De ki, eğer gerçekten doğru söylüyorsanız kanıtınızı getirin. Hayır, kim iyilik yaparak bütün benliğini Allah'a teslim edecek olursa, iyi bilsin ki onun ecri Allah katında olacaktır. Onlar için bir korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Yahudiler, Hristiyanlar inanç bakımından bir temel üzerinde değillerdir demiş, Hristiyanlar da Yahudiler inanç bakımından bir temel üzerinde değillerdir demişlerdi. Onlar kitabı okudukları halde birbirlerine bu sözleri söylemişlerdi. Nitekim bilgiden yoksun olanlar da tıpkı onlar gibi sözler söylemişlerdi. Ancak Allah, kıyamet gününde ayrılığa düşmüş oldukları konularda aralarında hüküm verecektir. Allah'ın mescitlerinde onun adının anılmasını engelleyen ve mescitlerin yıkılması için çalışan kimselerden daha zalim kim olabilir? Aslında onların oralara ancak korkarak girmeleri gerekir. Onlar için bu dünyada rezillik, ahirette de büyük bir azap vardır. Doğu da batı da Allah'ındır. Öyleyse nereye yönelirseniz yönelin, Allah'ın yüzü oradadır. Hiç kuşkusuz Allah rahmeti bol olan, her şeyi çok iyi bilendir. Onlar Allah bir çocuk edindi dediler. Haşa, o bundan münezzehtir. Ama göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Hepsi O'na boyun eğmektedir. O, göklerin ve yerin yoktan yaratıcısıdır. Bir şeyin olmasını dilediği zaman ona sadece ol der. O da hemen oluverir. Bilgiden yoksun olanlar, Allah bizimle konuşmalı veya bize bir mucize gelmeli değil miydi dediler. Onlardan öncekiler de tıpkı onların söyledikleri gibi söylemişlerdi. Kalpleri nasıl da birbirine benzemiş. Oysa biz kesin bilgiye ulaşmak isteyenlere ayetleri iyice açıklamışızdır.
Gerçekten biz seni bir müjdeci ve uyarıcı olarak gerçekle gönderdik. Bu yüzden sen cehennem halkından sorumlu tutulmayacaksın. Sen onların dinine uymadıkça ne Yahudiler ne de Hristiyanlar senden asla hoşnut olmayacaklardır. Onlara de ki, asıl doğru yol Allah'ın yoludur. Sana gelen ilimden sonra eğer onların tutkularına uyacak olursan, Allah'tan sana ne bir koruyucu ne de bir yardımcı olur. Kendilerine kitap verdiğimiz kimseler, onu gereği gibi okumaktadırlar. Onlar ona inanırlar. Kim de onu inkar ederse, işte onlar ziyana uğrayanlardır. Ey İsrailoğulları! Size verdiğim nimetimi ve sizi diğer halklara üstün kıldığımı hatırlayın. Siz hiç kimsenin kimseye bir yarar sağlamayacağı, hiç kimseden bir fidye alınmayacağı, kimseye herhangi bir şefaatin yarar sağlamayacağı ve onlara yardım da edilmeyeceği bir günden sakının. Bir zaman Rabbi İbrahim'i bir takım kelimelerle sınamıştı. O da bu sınamayı başarıyla tamamlayınca Rabbi ona, ben seni insanlara önder yapacağım demişti. Bunun üzerine o, soyumdan da önder yap deyince Allah, benim sözüm zalimlere ulaşmaz diye karşılık vermişti. Biz Kabe'yi insanlar için bir toplanma ve güven yeri yapmıştık. Öyleyse siz İbrahim'in makamından bir namaz kılma yeri edinin. İbrahim'e ve İsmail'e evimi tavaf edenler, kendini ibadete verenler, rükû ve secde edenler için temizleyin diye emretmiştik. İbrahim, ey Rabbim, bu yeri güvenli bir bölge kıl. Halkından Allah'a ve ahiret gününe inananları çeşitli ürünlerle rızıklandır demişti. Bunun üzerine Allah, inkar edeni de bir süre yararlandıracağım. Ancak sonunda onu cehennem azabına sürükleyeceğim. Ne kötü yerdir orası diye karşılık vermişti. İbrahim, İsmail ile birlikte Kabe'nin temellerini yükseltirken şöyle dua etmişlerdi. Ey Rabbimiz! Bunu bizden kabul et. Çünkü sen çok iyi işiten, çok iyi bilensin. Ey Rabbimiz! Bizi kendini sana teslim edenlerden kıl. Soyumuzdan da kendini sana teslim edecek olan bir toplum meydana getir. Bize ibadet edeceğimiz yerleri göster. Tevbemizi kabul et. Çünkü sen tevbeleri çok kabul eden, çok merhametli olansın.
Ey Rabbimiz! Onlara içlerinden kendilerine senin ayetlerini okuyacak, onlara kitabı ve hikmeti öğretecek ve onları arındıracak bir elçi gönder. Çünkü sen çok güçlü, tam hikmet sahibi olansın. İbrahim'in dininden kendini bilmeyenden başka kim yüz çevirir? Hiç kuşku yok ki biz onu dünyada elçi seçtik. Kuşkusuz ki o ahirette de iyiler arasında olacaktır. Rabbi ona kendini bana teslim et dediğinde o da kendimi alemlerin Rabbine teslim ettim demişti. Bunun üzerine İbrahim de Yakup da oğullarına, "Ey oğullarım! Allah sizin için bu dini seçmiştir. Öyleyse kendinizi Allah'a teslim etmeden sakın ölmeyin" demişlerdi. Yoksa Yakup'a ölüm anı gelip çattığında siz orada mıydınız? O zaman o oğullarına, benden sonra kime ibadet edeceksiniz diye sorduğunda, onlar, senin ilahına, ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahı olan tek Allah'a ibadet edeceğiz. Çünkü biz kendimizi ona teslim edenleriz diye karşılık vermişlerdi. İşte onlar gelip geçmiş olan bir topluluktur. Onların kazanmış oldukları kendilerine, sizin kazanmış olduklarınız da size aittir. Siz onların yapmış olduklarından sorumlu tutulmayacaksınız. Yahudi ya da Hristiyan olun ki doğru yola ulaşasınız dediler. De ki, hayır, biz sizlerin dinine değil ama tek Allah'a inanmış Hanif olarak İbrahim'in dinine uyarız. O Allah'a ortak koşanlardan değildi. Siz de deyin ki, biz Allah'a, bize indirilmiş olana, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a ve torunlara indirilmiş olana, Musa'ya ve İsa'ya verilmiş olana, aralarında hiçbir ayrım yapmadığımızdan dolayı diğer peygamberlere Rableri tarafından verilmiş olana inanıyoruz. Çünkü biz kendimizi Allah'a teslim edenleriz. Eğer onlar da sizin inandığınız gibi inanırlarsa doğru yolu bulmuş olurlar. Ancak yüz çevirecek olurlarsa bilin ki ayrılık içinde olacak olanlar onlardır. Onlara karşı Allah sana yetecektir. Çünkü O çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Allah'ın boyası. Boyası Allah'ınkinden daha güzel olan kimdir? Biz ancak O'na ibadet edenleriz deyin.
De ki, Allah hakkında bizimle tartışmaya mı giriyorsunuz? Oysa O bizim de Rabbimiz, sizin de Rabbinizdir. Bizim yapmış olduklarımız bize, sizin yapmış olduklarınız ise size aittir. Biz O'na gönülden bağlananlarız. Yoksa siz İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunların Yahudi ya da Hristiyan olduklarını mı söylüyorsunuz? De ki, siz mi daha iyi bilirsiniz yoksa Allah mı? Allah tarafından kendisine verilen bir tanıklığı gizleyenden daha zalim kim olabilir? Allah yapmakta olduklarınızdan haberdardır. İşte onlar gelip geçmiş olan bir topluluktur. Onların kazanmış oldukları kendilerine, sizin kazanmış olduklarınız ise size aittir. Siz onların yapmış olduklarından sorumlu tutulmayacaksınız. İnsanlar içindeki sığ düşünceli bazı kimseler, onları yöneldikleri kıbleden çeviren nedir diyecekler. De ki, doğu da batı da Allah'ındır. O dilediğini doğru yola ulaştırır. Böylece biz, sizin insanlara tanık olmanız, elçinin de size tanık olması için sizi orta bir toplum kıldık. Biz üzerinde bulunduğun kıbleyi, sırf elçiye uyanları ökçesi üzerinde dönmüş olanlardan ayırt edelim diye kıble yaptık. Bu, Allah'ın doğru yola ulaştırdığı kimselerden başkasına elbette ağır gelecektir. Ama Allah imanınızı boşa çıkaracak değildir. Çünkü Allah insanlara karşı çok şefkatli, çok merhametli olandır. Şüphesiz biz, senin yüzünü göğe çevirip durduğunu görmekteyiz. Elbette ki seni hoşnut olacağın bir kıbleye döndüreceğiz. O halde bundan böyle yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Sizler de nerede olursanız olun, yüzlerinizi o yöne çevirin. Kendilerine kitap verilmiş olanlar, bunun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu bilirler. Allah onların yapmakta olduklarından haberdardır. Sen, kendilerine kitap verilmiş olanlara her türlü kanıtı getirsen de, yine senin kıblene uymazlar. Sen de onların kıblesine uyacak değilsin. Aslında onlar birbirlerinin kıblesine de uymazlar. Sana bu bilgiler geldikten sonra, eğer onların tutkularına uyacak olursan, o takdirde sen elbette kendine yazık edenlerden olursun.
Kendilerine kitap vermiş olduklarımız, peygamberi kendi oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. Buna rağmen içlerinden bir grup, bildikleri halde yine de gerçeği gizlerler. Gerçek, Rabbinden gelendir. Artık kuşkuya düşenlerden olma. Herkesin yöneldiği bir yön vardır. Siz hayırlı işlerde birbirinizle yarışın. Nerede olursanız olun, sonunda Allah sizi mutlaka bir araya getirecektir. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir. Nereden yola çıkarsan çık, yüzünü Mescid-i Haram yönüne çevir. Şüphesiz bu, Rabbinden sana gelen bir gerçektir. Allah yapmakta olduklarınızdan habersiz değildir. Nereden yola çıkarsan çık, yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Siz de nerede olursanız olun, yüzünüzü onun tarafına çevirin ki, insanların içlerinden kendilerine yazık edenler dışında sizlere karşı kullanabilecekleri bir kanıtı bulunmasın. Onlardan korkmayın, benden korkun. O halde size olan nimetimi tamamlamam ve sizlerin de doğru yola ulaşmanız için yüzünüzü onun tarafına çevirin. Nitekim size kendi içinizden size ayetlerimizi okuyan, sizi arındıran, size kitabı, hikmeti ve bilmediklerinizi öğreten bir elçi gönderdik. Öyleyse beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, bana nankörlük etmeyin. Ey inananlar! Sabrederek ve namaz kılarak yardım isteyin. Çünkü Allah sabredenlerle birliktedir. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Çünkü onlar diridirler. Ancak siz bunu anlayamazsınız.